Osmanlı İmparatorluğu'nun gizemli yükselişi nasıl başladı?
Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş dönemi genellikle 1453'te İstanbul'un fethiyle başlayıp farklı tarihçilere göre 1566, 1579 veya 1683 yıllarında sona erdiği kabul edilen bir dönemdir. Bu dönemde Osmanlı Devleti, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Doğu Avrupa'nın önemli kısımlarını kontrol altına alarak büyük bir güç haline gelmiştir. Osmanlı'nın yükselmesinde önemli olan gelişmeler, Fatih Sultan Mehmet dönemi, 1451-1481. İstanbul'un fethi ve Balkanlardaki genişlemeler bu dönemin öne çıkan olayları arasındadır. Yavuz Sultan Selim dönemi, 1512-1520. Mısır'ın fethi ve Şii Safevi Devleti ile olan savaşlar bu döneme damgasını vurmuştur. Kanuni Sultan Süleyman dönemi, 1520-1566. Osmanlı Devleti'nin en parlak dönemi olarak kabul edilen bu zaman zarfında, imparatorluk en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Bu dönemde Osmanlı Devleti, siyasi, askeri ve kültürel anlamda büyük bir gelişme göstermiş ve Cihan Devleti olarak adlandırılan bir dünya gücü haline gelmiştir.